Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Migros'ta kırtasiye alışverişi yapacağız. O zaman hadi let's go. Evet arkadaşlar, burada lisanslı defterler var. 60 yaprak kareli. Bir sürü çeşitleri var ama daha çok Batman'li burada. Gene aynı şekilde lisanslı kızlara yönelik de var ama bunlar çizgili. Şunu beğendim. Ben olsam şunu alırdım ama biliyorsunuz ki biz daha yeni aldık bir sürü defter. Maxan kareli 80 yaprak. Güzel ama bu böyle ben telli kullanıyorum. Telli ve spiralli olması gerekiyor. O yüzden bilmiyorum. Seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Şunun deseni güzelmiş bayağı bir. Bu da Club indirimli fiyatı 4, 5 lira. Bu da 8 lira. Bunlar da bayağı neon renkli. Bunların da fiyatı bu şekilde. Buraya geçtiğimiz zaman burada bir Pritt <laughs> mağazası gibi bir yer var. O zaman şuradan başlayalım. Bir tane uç var burada 12 liraya. Bunun aynısını aldık geçen gün Faber'in hatta. Bu da Faber'inmiş. Bu şekilde bir 7 liraya şey var. Stick yapıştırıcılar bayağı güzel. Şunu ben denemiştim geçen sene. Bayağı güzel oluyor. Sonrasında 34 lira Edding'in. Bu şekilde gözüme çarpanlar şu bayağı bir fazla. 24 tanesi 27 lira. Bayağı bir uygun. Arkadaşlar burada School Time'ın 4 renk fosforlu kalemleri var. Ben bundan bir paket alıyorum. Her sene alıyordum bunlardan. Bunu okula götüreceğim. Edding'in de var. Acaba Edding mi alsam bu mu alsam? Bu şekilde. Ben Edding alacağım arkadaşlar. Edding 25 lira ama kaliteli yani sonuç olarak. Kaliteli bir şeyin çok fazla konuşmasını yapmaya gerek yok. Elimde şu an. Pritlerin bu şekilde değişik renklileri de var. 17, ay 18 liraya böyle aloe veralı mı bu? Neli böyle? Bilmiyorum ama karton kutu daha az plastik yazıyor. Yani doğa şey için. Burada toplam 2, 4, 6, 8, 10 tanesi 14 lira. Ay 13 lira pardon. Burada pastel renkler de var. Pastel boyalar 19 lira.
Evet arkadaşlar, bir tane mum boya aldım. Çok güzel renkleri var.
Mum boya mı?
Evet.
Mina da böyle bir şey almış. Evet, devam edelim şuradan. Burada en son kalmıştık. Burada bir sürü defterler var. Ben şu Edding götüme çarptı olabilirse ben bunu alırdım ama bende bundan var. Ben bir tane şundan alacağım. Faber'in Icon serisinin bayağı güzel bu.
Evet, güzelce.
Bir de fineliner'lar var. Geçen BİM'de daha mı uygundu bilmiyorum ama fiyatı Moneycard'da 10 lira, normal fiyat 18 lira. En son şundan almıştık biz biliyorsunuz ki fiyatı 12 TL ve burada bir sürü defterler var. Az önce görmüş olduğumuz. Telliler var mesela 10 TL'ye Atatürklü.
Şunlar var. 3 liraya. Karina'nın. O bu bayağı bir kıvrık olmuş. Karina'nın gene çizgilileri de var. Edding'in bir sürü kalemleri var. Uçlu kalemler de var şu şekilde 1.90 ama normal fiyatı 5 lira. Burada Bikin var. Tam seti yani. Fiyatı 30-40 liraymış pardon. Sonrasında bu şekilde. İkonun moru varsa ben onu alacağım. Pembesini beğenmedim. Burada pastel renkli Vio Vance yazılı. Çok güzel. Şunun rengini çok beğendim. Ben bunu satın alacağım. Şu. Lila böyle. Şu an ekranda biraz daha bir değişik renkte duruyor ama bu lila ve aşırı aşırı güzel. <laughs> Neyse. Şöyle bir bakayım, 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 bakayım. Başka burada bu kadar gelmiş bu arada. Bir tane şey alalım bence ilk önce. Nerede? Nerede? Bir tane gene sınav silgisi alalım. 5 lira zaten. Çok uygun. Bence gerekli her yıl. Yani bilmiyorum. Bana en azından gerekiyordu sene boyunca. Burada bayağı büyük bu arada. 8.90'a şeyler var. Resim defterleri var. Ebatları da bayağı büyük. Arkadaşlar ikona bakarken böyle değişik renklerini de buldum. Moru varsa morunu alacağım. Ben geçen her sene aslında morunu kullanıyordum. O turuncusu da varmış. Güzelmiş renkler. Burada böyle uçlu kalemler de var. Faber'in. Fiyatları 10 TL. Burada notluklar da var 10 TL'ye. Bu şekilde çekip almak için direkt güzel. Sonrasında da burayı görmüştünüz. Edding'in iki tanesi 17 lira, 18 lira yani. 17,5 diyebiliriz. Burada da 20 liraya Edding'in gene şey kalemleri var. Kasaya doğru gidiyoruz. Annemler kasaya doğru gidiyor. Ben de bu sırada şunların fiyatlarını söylemeyi unutmuşum. Şu lisanslı çantalar arkadaşlar 80 lira. İçerisinde bir tane de beslenme çantası bulunuyor. Yani illa alacak olsam, yani illa ki alırsınız. Yani yaşı küçük çocuklar. Ben küçükken şöyle şeyler kullanırdım. Buna benzer şeyler. Ponili falan vardı bizim zamanımızda. Biliyorsunuz. Hepsi güzel. Birinci sınıfa başlayan, ikinci sınıfa başlayan kardeşlerimiz için bu şekilde çantalar üretilmiş. Bunlar biraz daha gençlere özgü. Mesela şu güzelmiş. Nerede? Bu güzelmiş. Dershaneye gittiğim için belki böyle bir şey alabilirdim ama benim aynısı var. Yani aynısı derken farklı modeli. Bu arada ben şundan aldım. Şunların pastel renkleri aşırı aşırı güzel. Alacak olsam aslında hepsinden alırım renkleri. Yani şunların renklerini görüyor musunuz? Bilmiyorum yani. Çok yansıyor gibi ekrana ama o kadar tatlı. Aa, sarısı da varmış. O kadar tatlı renkleri var ki fiyatları 6 lira. Şunlar 1 lira sadece. Bakar mısınız? Defter bildiğimiz ama 1 lira sadece. 80 yaprak hem de.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Annem şimdi kasaya doğru gidiyor. <laughs> Bu sefer videoyu evde bitirmeyeceğim. Çünkü şu an saat gece bilmem kaç. Biz bayağı geç gideceğiz eve. Bu yüzden aldığım ürünleri de göstereyim. Annem kendine de böyle bir şey aldı. Bize bir şekilde aldıklarımız var zaten. Annem de karşıda bir şeyler bakıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve anından haberdar olmak için abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımıza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you